Sabır peygamberlerin hasletlerindendir. Bela ve sıkıntılara sabrederek göğüs germek büyük nimettir. İslam büyükleri sabrı çeşitli şekilde tarif etmişlerdir. Sabır acı şeyi yüzüne ekşitmeden içmektir. Yani şikayet ve feryatta bulunmadan, hoşnutsuzluk göstermeden gelen belaya katlanmaktır. Sabır bela gelince güzel edeple durmak, şikayetsiz olmak, belada fani yok olmaktır sabır, afiyet gibi bela ile de arkadaş ve ahbap olmak, onunla bulunmaktır. Belalara sabretmek, kurtuluşa sebep olan güzel huylardandır. Sabır, peygamberlerin hasretlerindendir. Allahü Teala, Habibine sabrı buyuruyor ve Ahkaf suresi 15. ayetinde, o halde ey Resulüm, kafirlerin eziyetlerine karşı. Ülulazm azm peygamberlerin sabrettikleri gibi sabret ve onlar hakkında azap için acele etme buyuruyor. Bir farzı yapmak veya bir günahtan kaçınmak sabırsız ele geçmez. Çünkü, Peygamber aleyhisselama, iman nedir? diye sorulduğunda, sabırdır, buyurdu. Sabrın büyüklüğü ve fazileti sebebiyle Kur'an-ı Kerim'de yetmişten fazla yerde sabır ve sabredenlerin sevablarının hesapsız verileceği bildiriliyor. Allahü Teala buyuruyor ki, Ey müminler, itaat edici Ya'ziden ayırmak için sizi gazada düşmandan korkmakla yahut oruç, kıtlık ve açlıkla, zekat ve bir zarar neticesinde malın azalmasıyla, hastalık ve zayıflık gibi beden noksanlıklarıyla, gök ve yer afetlerinden meyvelerinizin veya meyve yerinde olan evlatlarınızın mahvi ve noksanlığıyla imtihan ederim. Ey habibim, sen sabredicilere ikramımı müjdele sabrın fazileti o kadar büyüktür ki, Allahü Teala, sabrı çok aziz eyledi. Herkes sabır nimetine kavuşamaz. Hadisi şeriflerde buyuruldu ki, size verilen en az şey, yakin ve sabırdır. Bu ikisinin kendisine verildiği kimse, çok nafile namaz kılmasa da, oruç tutmasa da korkmasın. Bugünkü halinize sabredin, değişmeyin. Bu sabırlı halinizi bir kimsenin bütün insanların iyi amellerini yapmasından daha çok severim. Sabreden tam sevap alır. Mümin'e gelen her dert, üzüntü, hastalık, eziyet, sıkıntı, günahlarına kefarettir. Peygamber Efendimiz taş kaldırıp kuvvet denemesi yapan bir topluluğa rastladı. Onlara sordu. Bu taşı kaldırmaktan daha zor şey nedir bilir misiniz? Bundan daha zorunu size bildireyim mi? Bildir ya Resulallah dediler. Öfkeli bir kimse öfkesini yener, sonra sabır yolunu tutarsa, sizin en ağır taşı kaldırmanızdan daha kuvvetlidir. Hazreti Ali buyurdu ki: Sabrın imandaki yeri, başın bedendeki yeri gibidir. Başsız beden olmayacağı gibi, sabırsız da iman olmaz. Dünya mihnet ve sıkıntı üzerine kurulmuştur. Sıkıntının ise sabretmekten başka çaresi, katlanmaktan başka kurtuluş yolu yoktur. 3 Temmuz 2020 Türkiye Gazetesi bizim sayfa Ahmet Demirbaş